Ünlü oyuncu sevgilisinin ısrarını kırmadı. Oyuncu Rıza Kocaoğlu sevgilisi Hazal Subaşı ile detoks kampına girdi. Tatilde göbeğini büyüttüğü görülen Rıza Kocaoğlu genç sevgilisinin ısrarını kırmadı. Detoks içeceklerinden bunalan Rıza Kocaoğlu'nun mutsuzluğu yüzüne yansıdı. Havuz başında beline ve bacaklarına güneş kremi süren Hazal Subaşı'nın düzgün fiziği dikkat çekti. Çiftin 3 gün daha detoks kampına devam edeceği öğrenildi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.